Vallahi işin uzak bilmiyorum da yarın ona ya da kalırsa
Yeni öğrencilerimizden Erdal Bey kıçtan kara çalışıyor şu an. İkinci denemesi.
%80 biri %60 biri doludur yani ona göre ayarla.
Yaklaşık 2 saat önce eğitime başladılar. İlk denemeyi yaptı.
Ya da keşke %10'lara falan alsaydın.
Fena değil. İkinci denemenin daha iyi olmasını diliyorum.
Sen başında değil miydin? Daha inceldiği yerden bizim başımıza kopmasın.
Şu an teknede Hasan Bey, Ali Bey ve Erdal Bey var. Yeni antrenörlerimizden Seyit Bey eşlik ediyor.
Aynen.
Çok güzel tekne hakimiyeti, çok güzel.
Tek geride, geri vitese tak. Aynen süper ya.
Yani kıçtan kara pozisyonu gayet başarılı. Gayet başarılı. Bir kişi inecek şekilde yanaşıyoruz. Erdal abi eline sağlık. Harika. Harika abi.